Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta saatlerimi alan evi size göstereceğim. Bir de bir mod var, onu göstereceğim. Açılsın. Bekleyelim biraz. Ay. Açıldı arkadaşlar. Şimdi göstereyim size, saatlerimi verdim ben bu eve. Ve tada. İşte burada. Ağaçları nasıl diktim dermiş olsanız, ben onları arkadaşlar kemik tozuyla diktim. Bu tahtaları da kendim yaptım. Böyle. Şimdi eve geçelim. Şöyle bir şuradan bakın. Çok güzel gözüküyor. Saatlerimi verdim ben buna. Umarım hak ettiği like alır. Neyse hemen geçelim. Şuradan giriyoruz. Nereden girdiğini unuttum lan. Nereden kapı koymadım mı acaba? Kapı koymayı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle girelim biz. Evde zombiler var. Gidin lan. Neyse hemen şöyle göstereyim size bir. Böyle burası yemek masası, mutfağımız. Şöyle. Mutfağı normalde göstereceğim sürprize de koyacaktım ama videoda göstereyim dedim. Şöyle burası merdiven altımız. Kaç kere kırdım koydum oraya ben. Şöyle burayı değişik değişik şeyler yaptım. Burası da oturma yerimiz. Hemen üst katımıza çıkalım. Şurayı da gezelim. Burası da böyle şömine var şurada. Ama ona ateş koymayı unuttum. Üst katımıza çıkalım. Burası yine merdiven altı, göstereyim size merak ediyorsanız. Böyle koydum bunları. Bir üst katımız daha var. Bir dakika. Şöyle burası benim yatak odası. Burası da lavabo. Burası da şöyle. Bunları koydum. Böyle olsun diye. Şimdi buradan çıkalım. Burası ikinci yatak odası. Şurayı da göstereyim. Böyle. Çıkalım hemen şuraya gidelim.
Hemen şöyle girelim. Burası 3. yatak odası. Burası da böyle. Şuraya girelim. Böyle yaptım. Her yere elimden geldiği kadar tanıtmaya çalışıyorum. Burası böyle. Çıkalım. Çok karanlık evin içi. Işık koyacağım birazdan. Şöyle hemen üste çıkalım. Üstte de şöyle katman kayası koydum. Video için. Üst kata daha çıkalım. Burası da böyle bomboş. Burayı sizler için yaptım. Bakın şimdi ne göstereceğim. Ve buraya mod indirdim ben arkadaşlar. Böyle bilgisayar, televizyon, o tür modlardan indirdim. Eğer bu modları nasıl indirdiğimi istiyorsanız 100 beğenide göstereceğim. Böyle saat var. Lavabo var. Klozet var. Oyuncu koltukları. Okulda ders işlenen koltuk yani sıra. Sonra kumando. İşte hepsini böyle tanıtayım burada ben. Şu bir televizyon. Böyle bu televizyonun duvara da asılabilir. Yere de böyle koyulabilir. Burası mutfak. Mutfak eşyası yani. Bunun devamı da var. Hemen göstereyim. Şuraya yazayım. Mutfak. Çıkmaya ben en iyisi yapayım. Şöyle. Neredeydi o? Ben göstereyim. Buzdolabı da var. Hemen şunun yerine. Küvet var. Bundan var. Çamaşır makinesi. Şu var. Elimden geldiği kadar değerli şeyleri göstermeye çalışıyorum. Buzdolabı. Bu duş banyosu. Böyle. Üstünde su gelecek. Bu klozet. Böyle. Bu tuvalet kağıdı. Çamaşır makinesi. Oyuncu koltuğumuz. Durun ben hemen şunları bir şuraya koyalım. Gösterdiklerimi. Şimdi geçelim. Ay.
Masaüstü bilgisayarımız, kasası şundan, şu piyanodan var. Masa lazım. Masamı nerede bulabilirim? Masa, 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 masa. Şurada vardır bence. Ha, şundan koyalım şimdilik. Ama renklileri de var. Bundan koyalım. Evet. Tamam. Dur, yanlış koyduk. Şunu kıralım. Şöyle. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Hatta bunu buraya. Oyuncu koltuğunu kırdım şimdilik. Şunun yerine alalım. Oyuncu koltuğumuzu şuraya koyalım. Biraz dar oluyor. Şunu buraya, bunu da buraya. Hatta şöyle olsun. Bu böyle olsun. Çok iyi oldu. Böyle kendi odanızı yapmak için böyle güzel kurabilirsiniz. İşte arkadaşlar böyle daha gösteremediğim çok şey var. Siz 100 beğeni atın. Ben size bunun nasıl yaptığımı vereyim. Siz kendiniz incelersiniz. Daha iyi şeyler var hatta. Şöyle tüp var. İşte dediğim gibi bundan var. Lavabo var. Göstereyim şöyle. Şu elimizi yıkayacak şey burada da var. Bu farklısı, bu farklısı. Bu tuvalet için, bu mutfak için. Şöyle tüp var, ocak. Ondan sonra bir de şunlardan var. Üstüne pizza falan koyabiliyoruz. Hatta hemen bakayım pizza varsa koyalım. Nerede bileyim ben şimdi? Pizza, pizza. Evet var, şöyle hemen çıktı karşıma. Şöyle koyabiliyoruz. İstediğimiz gibi döndürebiliyoruz. Şöyle. Çok iyi bir mod. Hatta çok iyinin de çok iyisi. Şöyle ışık var. Kasa var. Market kasası. Tahta var, yazı tahtası okul için. Şöyle göstereyim. Bakın. Tahtadan var. Işık da böyle. Işık ışık aydınlatıyor. Bakın.
Şöyle başka ne göstermediğimiz kaldı mı? Ha, şöyle dolap var mutfak için. Mikrodalga var. Banyo duş var. Duş için. Onun bir büyüğü de var. Gösterdiğim bir büyüğü. Nerede o? Evet, vantilatör de var. Şöyle oyuncaklar da var. Göstereyim. Böyle dolap, buzdolapları. Buzdolapları diyorum. Mutfak dolabı. Mikrodalgamız burada mevcut. Şöyle koyalım yere. İçinde de yemek var. Kasamız. Market kasası. Evet. Son olarak bir de şeyi göstermedim. Onu da göstereyim. Videomuz sonlansın. Neredeydi o? Şu kasa reyonumuz var. Bir de şöyle büyük duş. Neredeydi o ya? Ha, burada. Hemen. Bu Coca-Cola reyonu. Reklam değil bu. Kesinlikle reklam değildir YouTube. Bu da şey, duş işte. Duş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi elimden gelenin fazlasıyla çaba farkı sarf ettim. Şöyle çıkayım şuradan da. Elimden geldiği o şeyi gördüklerimi size gösterdim. Gösterebildiğim kadar gösterdim tabi. Hepsini değil de bir kısmını. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz 100 beğeni değil de 50 beğeni atın. Size bir kıyak geçeyim. Ben şey ederim. Göstertirim 50 beğeni de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.